Hızımız makul. Radardan geçiyorsun. Biraz gaz ver. Bu kadar mesafe çok fazla. Arkamızda da araçlar var ya. Trafiği tıkamaman lazım. Bu yine görüşünü kapattı. Bu mesafeden devam. Görüşün açıldı. Yine iki saniye inelim. Biraz hızlan. Trafik farkındaysan anlık değişiyor. Ve anlık doğru tepkiyi vermek zorundasın. Gazını artır. Açıldı bak arası. Köprünün altından geçiş yapacağız şimdi. Biraz gaz ver. Solundan kamyon geliyor. Bu tip virajlarda sağ yanaşman lazım. Sağ şeride yakın git. Şuradan uzak kalman gerekiyor. Kendi şeridinde evet. Şerit değiştirdi. Peşinden devam. Biraz gaz ver. İleride yokuş var. Gazı artırman lazım.
Yokuş çıkışlarından korkuyorum çünkü önümde ya trafik varsa diye.
Bak fren lambalarına bak araçların. Çıkarken fren yapmıyorlar ya. Demek ki akış devam ediyor.
Anladım.
Anladın mı? Görmediğin yere zaten gaz basarak girmeyeceksin.
Solumu göremiyorsam genelde bir yavaşlıyorum ya da biraz yavaş yapıyorum.
Doğru yapıyorsun. Doğru yapıyorsun. Bunu yapman lazım. Ama bu tip durumlarda çıkış yapan araçların fren lambalarına bakacaksın. Yavaşlıyor mu yavaşlamıyor mu? O sana bir şey verir. Fikir verir. En solun bir sağı normal gidiş şerididir. Sağdaki risklerden daha uzak bir şerittir.
Ben hep bir yandakini seyrediyorum. Onları öğrendim.
Bir yandaki şerit görüyorsun bak hep giriş çıkış şeridine yakın olduğu için riski daha fazla. İyi kullanmaya başladığın zaman hep bu şeridi kullanman lazım. Anladın mı? Onun pratiğini yapıyorsun şimdi. İyice deneyim kazandığın zaman da araban da iyiyse eğer sürekli sol şeridi kullanacaksın. Oradan basıp gideceksin takip mesafeni bırakıp. Sağdan çıkışlar var. Bizim şeridimize giren yok. Artırdık gazımızı biraz. Bu sağdaki çıkışlardan da bizim şeride giren yok. Gelirken bunlara bakmak zorundasınız.
Bu mesafe makul. Aynı hızla devam ediyoruz. Şu andaki hızımız yetmiş seksen civarı. Sollama şeridinin bir sağında, gidiş yerinde, şeridinde akış hızına uyum sağladık. Boşluğumuzu bıraktık. Sürekli onu kontrol ediyoruz. Önümüzdeki araç bu şeridin hızından daha yavaş gidiyor. Önü bomboş. Buradaki trafiği aksatıyor. Bunlara dikkat edin araba kullanırken. Trafiği aksatmamanız gerekiyor. Uyum sağlamanız gerekiyor. Hızlı ya da yavaş gidin demiyorum. Şeridinizin akış hızına uyum sağlamanız gerekiyor diyorum. Biraz azalt gazı. Devam peşinden. Sürekli anlık ayarlaman lazım o gazın basıncını. Parmaklarını dışarıda tut. Biraz gazı azalt. İlerisi bak. Yakın takip ediyor ya maviyi. Uzak dur onlardan. Hatasını görüyorsun öndeki Peugeot'un. Dibinden gidiyor öndeki aracın.
Biraz taciz aslında da.
Aynen. Öyle bir şey olduğu zaman dörtlerini yak. Uzaklaş anlamında. Genelde fayda etmez. Fayda etmediği zaman da frene yarım saniye dokun ve bırak freni. Arabayı durdurmak için değil.
Korkmuyor.
Aynen. En çok on on beş saniye içinde seni sollayıp geçecektir. Bir daha peşinden gelmez. Gazını artır. Sürekli uyum sağla. Sürekli. Elinden geldiği kadar yap. Öndeki beyazın girişini görüyorsun bak aralara. Kendisi için çok büyük risk yok. Görüyor musun nasıl sağdan soldan geçiyor?
Evet.
Ama bir aceminin önüne öyle fırlasa, panik yapsa acemi,
Mesela
yani farkına bile varmayacak çünkü çekti gitti adam.
Gazı biraz azalt. Önde boşluk biraz açılsın. Geçiş boşluğumuz açıldı ya. Şimdi gazını artır, geç kamyonu. Evet, gazı azalt. Ön tarafta eğer yeterli boşluk yoksa geçtikten sonra kullanabileceğin boşluk, geçişe başlama. Boşluğun oluşsun. Ondan sonra hızlan ve geç. Gazı biraz azalt. Bu görüşünü kapatacak. Evet, devam peşinden. Mesafemiz var. Yine köprünün altına gireceğiz. Gaz vermen lazım bak. Çok uzaklaştı. O uyumu yakalamaya çalış. Yeni olduğun için çekiniyorsun gaz vermekten. Ama bunu
Yani öyle hem de köprü altlarında ekstra korkuyorum. Neden bilmiyorum. Köprü çıkışlarında girerken çıkarken benim de kötü bir huyu. E, gazdan ayağımı çekiyorum. Ayağım frende gidiyor. Yani basmıyorum frene de şey, bir şey olacakmış gibi hazırlıklı değil. Çok biliyorsun.
şimdi görüşün açık olduğu için önceden önlem alma imkanın var. Bu şekilde kullanmayı öğrenmek zorundasın. Risklerini minimize ediyorsun. Anlattıklarımı uyguladığın zaman. Gerektiği zaman gaza basmak zorundasın. Gerektiği zaman dokunmak zorundasın. İleride radar olduğu için millet yavaşlayacak şimdi. Gazını bırak, şu bir gitsin. Bırak gazı, komple bırak. Hiç gaz verme. Biraz daha uzaklaşsın. Şimdi artır gazı. Farkındaysan sürekli boşluk oluşturuyoruz. Sürekli hızımızı ayarlıyoruz. Sürekli. En temel yapman gereken bu. Radardan geçtikten sonra biraz daha artır hızını. Çünkü onlar da hızlanıyorlar. Ne taraftan gitmek istiyorsun? Optimum tarafından mı, düz mü gitmek istiyorsun Eryaman'a?
Benim en optimum tarafım
O zaman sağ sinyalini ver. Sağ omuzundan bak, boş mudur?
İşte şöyle bakmışım.
İleri doğru git. İleri doğru. Sağın boş olduğu için bak, ileri doğru geçiş yapıyoruz. Farkındaysan dalmadım.
Evet.
Sayenizde yoksa ben de lazım.
Öğretiyorum işte. Bu şeritten dümdüz devam et. Hızını kesme. Ne kadar hızlıysan o kadar uzun mesafede geçiş yapacaksın. Gazı azalt şimdi. Sol şeritte kal. Biraz sağa gel şimdi. Boşken. Buradan gidelim. Sol şeritte çok hızlı giderler. Onları engellemememiz gerekiyor. Şu anda o şeridin hızına ve oradaki hareketlere hazır değilsin. O yüzden sollama